Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan'la bir parkur hazırladık. Önce ben size anlatacağım. Sonra Nisan'ın bu, bu, bu parkurda kaç saniye geçtiğini öğrenmeye çalışacağız. Şimdi başlıyoruz. Nisan bu kaydıraktan kayacak. Bunun içinden geçecek. Bu topları buraya atacak. Bowling'i de devirecek. Ama bunları kaç saniye içinde yapacak bilmiyoruz. Hazırsan başlıyoruz Nisan. Hazır mısın? üç, iki, bir, başla. Yavaş. <laughs> Biraz yavaş olabilirsin. O kadar hızlı olmana gerek yok. Evet. Şimdi topları at. At, buraya atacaksın. Bir de bir. İki de iki. Aa, bu olmadı. Çabuk çabuk biraz hızlı ol. Aa, bu da olmadı. Ben veriyorum sana. Hadi hadi çabuk çabuk. Çabuk Nisan hadi. Evet, bu da oldu. Şimdi bunları devir. Hadi hadi hadi. Siyah topu al. Evet hadi hadi. Devir bakalım. Ah, olmadı. Gönderiyorum tekrar. Tekrar tekrar tekrar. Hepsini devirmen gerek. Oo, bir tane kaldı. Hadi onu da devir. Yeee Nisan. Aferin sana. kırk dakika kırk saniye içerisinde bitirdim bu parkuru. Çok başarılısın. Tebrik ediyorum seni. O zaman bay bay.